Yarışmaya katılan tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Jüri heyetinin de eline koluna sağlık. İnşallah e, hakkını yerini bularak değerlendirmesini yapmışlardır.
Bu festivali düzenleyen belediye başkanlarımıza ve bütün emeği geçenlere teşekkürlerimizi bir borç biliriz, saygılarımla.
Pandemi sürecinden dolayı detaylı bir kiraz festivali yapamıyoruz. Ama en azından her yıl devam ettirmiş olduğumuz kiraz, en güzel kiraz yarışması ve en güzel kiraz bahçesi yarışmamızı da haliyle devam ettirmeden de duramadık. Önümüzdeki haftada açıklayıp inşallah birinci olanlara, ikinci olanlara, dereceye girenlere de ödüllerini verip onları da onure edeceğiz. Kutlayacağımız çeşitli etkinliklerle birlikte, halkımızla birlikte burada aynı zamanda Lezzet Caddemizin tanıtımı ve buradaki yerlerin bir büyük kısmının da açılmasını da o döneme denk getireceğiz inşallah. Vatandaşlarımızı, halkımızı, Yeşilyurtları da bu vesileyle bu etkinliklerimize de davet etmiş olayım.